Peygamberlik ne demektir? Seyyid Şerîf-i Cürcânînin Şerh-i Mevâkıf kitabının son kısmında diyor ki, kelam ilminin alimlerine göre Allahü Teala'nın seni şu yerlerdeki insanlara veya bütün insanlara gönderdim yahut benden kullarıma bildir veya bunlar gibi dediği kimseye nebi yani peygamber denir. Peygamber olmak için insanda riyazet ve mücahede gibi bazı şartların bulunması veya buna elverişli olarak doğmuş olmak lazım değildir. Allahü Teala dilediğini seçerek bunu ihsan eder. O her şeyi bilir ve en iyisini yapar. İrade ettiğini yapar. Her şeyi yapmaya kâdirdir. Kelam alimlerine göre peygamberin mucize göstermesi de şart değildir. Başkalarının onun peygamber olduğunu anlamaları için mucize göstermesi şarttır dediler. Yoksa peygamber olması için şart değildir. Eski Yunan felsefecilerine göre peygamber olmak için üç şart lazımdır. Gaybtan haber vermek, yani geçmişte olmuş ve gelecekte olacak şeylerden kendisine sorulanları bildirmek, harika işler, yani aklın, fennin yapamayacağı şeyleri yapmak. Üçüncüsü, meleği cisim ve şekillenmiş olarak görmek ve Allahü Teala'nın vahyettiği sözü melekten işitmek şarttır dediler. Peygamberin bütün gayıpları bilmesi bizce de onlarca da lazım değildir. Bazılarını bilmek ise yalnız peygambere mahsus değildir. Riyazet çekenlerin, yani yalnız olarak bir odaya kapanıp ölmeyecek kadar az yiyip içenlerin ve şuuru giden bazı hastaların, uyuyanların bazı gayıpları haber verdiklerini felsefeciler de kabul etmektedir. Peygamberle bunlar bu bakımdan birbirlerine benzer. Onların gayb dedikleri belki harikulade olan, yani adet olmayan, sık rastlanmayan şeyler demektir. Bunlar ise hakiki gayb değildir. Bunları bilmek ve bir iki kere haber vermek adetin dışına çıkmak olmaz. Peygamber ile başkaları bununla birbirlerinden ayırt edilirler. Allahü Teala'nın bildirdiği hakiki gaybları peygamberlerin bileceklerini kelam alimleri de bildiriyorlar. Fakat gaybı bilmek peygamber için şart değildir diyorlar.
Felsefecilerin gaybı bilmek için ileri sürdükleri yukarıda yazılı sebepler de doğru değildir. İslam dininin esaslarına uymamaktadır. Bundan başka bu sebeplerle gaybı bilmek ayrı bir meseledir. Adet dışında şaşılacak şeylerdendir. Bunlar üzerinde ayrıca durmanın faidesi yoktur. Adet dışı harikulade şeyler, mesela cisimlere, maddelere dilediği gibi tesir etmek, istediği zaman rüzgâr, zelzele, yangın hasıl etmek, dilediği zaman geminin batması, insanın ölmesi, zalimlerin belaya yakalanması gibi şeyler insan ruhunun cisimlere tesir etmesidir. Hakikatte cisimlere tesir eden yalnız Allahü Teala'dır. Allahü Teala dilediği zaman dilediği kimsede bu tesiri hasıl eder. Bunun için adet dışı şaşırtıcı şeyler yalnız peygamber içindir denilemez. Bunu felsefeciler de kabul etmektedir. O halde peygamber başkalarından bu suretle nasıl tefrik edilebilir? Eski Yunan felsefecileri peygamber olmayanlardan da şaşılacak şeyler hasıl olabilir diyorlar ise de bunların sık sık olmasını ve harikuladenin icaz derecesine ulaşacağını kabul etmiyorlar. Peygamberlerden böyle harikulade şeyler hasıl olduğu için peygamber ile başkaları birbirlerinden ayrılır diyorlar. Felsefecilerin peygamberlere melek görünmesi ve Allah'ın vahyettiği sözleri onlara bildirmesi şarttır demeleri kendi felsefelerine uygun değildir. İman sahiplerini aldatmak için böyle söylüyorlar. Çünkü onlara göre melek madde değildir, söylemez. Ses vermek için madde olmak lazımdır demektedirler. Ses hava dalgalarından hasıl olmaktadır. Felsefecilerin bu şartları belki melekler şekil alır, cisim haline girerek görünür, konuşur demek olabilir de deriz.